Sezon.
Üçüncü sezon değil arkadaşlar. Altıncısını çekiyoruz.
Hayır, 3. sezon.
Üçüncü bölümünü çektik biz şu an.
Evet. Birazdan 6. bölüme geçeceğiz. Ama ilk önce ben yatak istiyorum. Ben yatak istiyorum. Bana ne? Bana ne? Ay burada yatak değil.
Hanım bak iki tane yatak çift.
Aa dur, ben bir tane yatak buldum. Bak. Nerede o? Bu. İkimiz yatarız önce.
Hayır hayır. Para biriktireyim dur.
Bırak bir bırak bırak.
Ama iki bir yapalım alalım. Hayır. Bebek miymiş? <laughs> O bak burada da var.
Sus. Ayıp. Tek kişilik yataklar bile pahalı ya.
Ben bir para kasıp geleyim mi? Ne olur ya.
Tamam, çok az paramız.
Ya böyle 300 bin yapayım.
Gel öpeceğim. Gel öpeceğim. Gel öpeceğim.
10.
Acıdı mı?
Çalışıyorum.
Çalış, çalış, çalış. Yoksa seni ayak çekerim.
<laughs> Ben çalışacağım. Onun arkadaşlar işkence uyguluyor adamlar. Al.
Kadınlar mı erkekler mi? Herkes erkek diyecek ama bir tane kadın tek parmağıyla koltuğu kaldırıyordu.
Erkekler.
Bu da canlıydı. Canlı yayında izlemiştim. Ve arkasında hiç destek yoktu.
Bu ne?
Ben bu oyunu oynadım. Bu bölümle geldim, çok kötü. Hani bok gibi.
Bizim eski duvarlar gibi işte. Onların şeyi.
Üstünü neden beyaz boya seriyorsun? Baksana şeffaf boya sermişsin.
Bunları istiyor adamlar.
Şeffaf boya mı sereceksin üstüne? Baksana.
Bunu istiyor adamlar. Ben ne yaparım? İşimi yapıyorum ben.
Aynısı.
Ben işimi yapıyorum.
Duvarın aynısı, sadece açık rengi.
Ben sadece işimi yapıyorum.
Arkadaşlar benim yataktayım ya ben. Beni kafalama düşürüyordu. Kızın Yekta'ya. Yekta ya sen cezanı sen.
<laughs> Oğlum baksana ne oldu? Gitar seti oldu. Ya dur ya. Ya küstüm ya. Çalışmıyorum.
Çalış çalış.
<laughs>
Çalış.
Arkadaşlar ölüyorum galiba nefessizden.
Tamam yat yat yat.
Eşya.
Yat oyna.
Oo! Vallahi bir sürü.
Tamam, özür dilerim. Hadi rastgele koysana. Neden öyle sırlı koyuyorsun? Kaç lira?
3000 yapacağım. 2000 liramız var.
Kaç oldu?
1000 daha yaparsam 3000. 3000'i de alırız.
Hayır. 10.000 yapsa 10.000 10.000.
1000 liramız kalıyor. O.
A, B, C, D, E.
Senin için 5000 yaparım.
Hayır, 5000 değil.
10.000.
3000.
5000 yapayım.
3000.
Tamam, 5000 yapacağım seni.
3000.
Ne?
3000.
Yok. 3000 falan yapmam.
Kaç?
5000.
4000.
5.